Numaralanmış cümlelerin hangisinde edat kullanılmıştır? Öncelikle hal ekleriyle kalıplaşmış bazı edatlarımızı hatırlayalım. Yönelme hali ekiyle kalıplaşmış olanlar e göre, e karşı, e doğru, e kadar, e dek, e rağmen, e dair. Ayrılma hali ekiyle kalıplaşanlar den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri, den itibaren. Şimdi cümlelerimize bakalım. Bizden başka konularda da yardım isteyeceği her halinden belliydi. Şimdi burada başka sözcüğü var ancak biz sözcüğünde ayrılma hali olmasına rağmen bu sözcük başka sözcüğüyle değil yardım isteyeceği söz grubuyla, yani bir fiilimsi grubuyla öbek oluşturmuş durumda. Dolayısıyla burada bir edat yok. Bu cümleyi geçiyorum. Sana doğru bilgi vermediklerini anladığında onlara bunun hesabını sormalıydın. Şimdi burada doğru sözcüğümüz var ancak bu sözcüğün e doğru şeklinde olabilmesi için yönelme bildirmesi gerekir. Burada sana doğru diye bir yönelme, yani kişiye doğru diye bir yönelme anlamı yok. Dolayısıyla bu cümlede de edat yok. Bunu da geçiyorum. Çocuklar adama karşı sokaktaki terk edilmiş binayı gösterdiler. Buradaki adam sözcüğüyle karşı sözcüğü bir öbek olmadığı için burada e karşı edatı yok, sadece karşı sözcüğü var. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Bu hafta senden önce bu kitabı okumanı istiyorum. Burada senden önce anlamı yok. Senden ifadesi ayrı, önce ifadesi ayrı. Dolayısıyla burada den önce edatı yok. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız beş numaralı cümle, yani E seçeneği olur. Ona bakalım. Okul çağından sonra insan hayatın zorluğunu daha iyi hissediyor. Şimdi dikkat ederseniz burada den sonra ifadesi bir öbek durumunda ve den sonra ifadesi bu söz öbeğine zaman anlamı katmıştır. Yani bu bir edattır. Bu nedenle cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.